İyi misin kardeşim?
İyiyim abi, iyiyim.
Hırpaladılar değil mi o şerefsizler seni?
Onun hırpalamasından ne olur be abi. İlk defa düşmüyoruz eline. Vız gelir tırıs gider evvelallah.
Seni takip etmediler değil mi gelirken?
Yok. Eve gitmedim zaten ben ama savaş peşime düşmese bile o savcı kesin düşmüştür peşime.
Düşerse düşsün bir şey olmaz. Bir şey bildiği yok zaten.
Ama bu savaş çaktı sanki bir şeyler, ben sana diyeyim.
Ne çıktı?
Yani beni konuşturamadı ama elinde dosya vardı. Yok senin adın ne? Yok işte doğum tarihin ne falan diye sorunca ben de kaldım öyle.
Şerefsiz köpek. Soracağım ben ona yakında hesabını. Sen merak etme.
Vallahi bizim bir şey yapmamıza gerek kalmayabilir abi. Hurdacı bunun peşine düştü. Kelleyi zor kurtardı.
Ne diyorsun sen ya? Gözden çıkardı mı yani?
Yani bence öyle abi. Abi sen bu hurdacıyla karşılaştın mı? Ne ayakmış bu? Alabildin mi bir şeyler bundan?
Yok, karşılaşamadım. Tam ben dahil olacakken polisler geldi. Hemen kaçmak zorunda kaldım.
Tüh be. Ulan o kadar da iyi işlemişti plana.
Öyle kardeş, öyle.
Abi bak bizim bundan sonra daha dikkatli olmamız lazım. Bu savaş manyağı düşecek yine Mehmet İnce'nin peşine belli.
E düşsün ne yapacak Mehmet İnce şimdi ya?
Abi manyağın teki işte, ne bileyim ben.
Kimden ne öğrenecek ki zaten ya? Endişe edecek bir şey yok. Bir sen biliyorsun bir ben.
Şu seni hapishaneden çıkaran adam.
Fuat Baba ne olmuş?
Ha, o işte. O neyi ne kadar biliyor abi.
Çok şey biliyor.
Abi bak senin işine karışmam ben ama yine de söyleyeyim. Bu adamın ne kadar psikopat olduğunu biliyorsun. Çevremizde kim var kim yok hepsini uyandırmamız lazım bu meseleyle ilgili.
Tamam tamam. Merak etme, halledeceğim ben kardeş. Hadi sen bak işine, saklan tamam mı?
Eyvallah abi.
Ha Nevzat.
Abi.
Benim için hayatını ortaya koydun sen. Unutmayacağım bunu. Eyvallah.
Senin için abi. O içindeki başka adam için değil.
Haydi Nevzat, haydi.
Eyvallah abi.
Dikkat et. Alo Fuat Baba.
Buyur evladım.
Sen evdesin değil mi?
Evdeyim. Hayırdır?
Hey, bu savaş delisi bir şeyleri çözmüş şu Mehmet İnce meselesiyle ilgili.
Ee, ne diyorsun ya?
Ha, gelince anlatırım. Bak bir şey diyeceğim. Sen güvenliği arttır, tamam mı? Şimdi bu manyak sırf koz olsun diyor bilginin peşine düşecektir. Hurdacıyla arası bozulmuş.
Ha, tamam, tamam merak etme sen.
Tamam tamam haydi eyvallah.